Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün videomuzda sizlerle birlikte Granny Chapter 2 yani 2.
Ve Granny 2.
Şurada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Granny'nin yanında yazıyor.
Bu arada arkada bir şey var.
Granny'nin kocasının adı ne?
Şu Granny elle tutuşuyorlar.
Gölge oğlum. El ele tutuşup gidiyorduk.
Bir ses geldi.
Ve hiç uzatmadan videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı
Like atmayı unutmayın. <clears throat>
Belanı ya.
Murat emin misin oynadığımızı?
Ne yazıyor? Okuyacağım lan. Beguti Granny Hers Avartini.
Senin İngilizce ne yapayım?
Niye?
Arkadaşlar bu arada bak ben korktuğumda hep kaşınıyor elim.
Gel diye.
Yemin ederim bak.
Ben korktuğumda stres yaptığımda burnum kaşınıyor.
Benim her şeyim.
<laughs> Day 1 yani gün 1.
<laughs>
Yatağıma bak ya. Milattan önce.
Oo!
Hemen geliyor bu ortam. Cacı. Hemen gelme ananı. Direkt şuraya girelim. Sesini İnsan yağlar orayı yağlar.
Oradan karısı geliyordu.
Ananı sikeyim. Burası nere?
Granny geliyordu burada. Granny geliyordu. Cacı.
Şurada bir şey var bak. Kesin burada bir şey var. Yokmuş. Sese bak ya, sıçıyorlar burada.
Kalktı ya.
Sen şuraya gel. Oh be. Lan iyy. Ananı sikeyim.
<laughs> Aa canavar. 3 tane var burada.
Kalbim. Tam.
O niye girdin oraya ya?
Ben bir de oraya gidersem. Abi geldiler abi.
Part 2. Ay part 2 diyor.
Elim titriyor, neden böyle oluyor?
Oğlum bilek de yapma şunu.
<laughs> Sen oynayacak mı?
Yeah.
Hadi bir kere oyna.
Yeah. Yeah.
Hayır sen oğlum ya, korkma. Korkar mısın?
Arkadaşlar birinci versiyonunda biz bug yapmıştık.
Başlatma birinci versiyonunu.
Hatırladın mı?
Bak.
İkisini ne yapabilir miyiz?
Sen sus ya. İkisi birden gelecek, ikisini de yatakta mı şey yapacağız?
<laughs>
Şimdi önüme çıkarsan ananı lale devrine ışınlarım.
Ben gözükmüyorum kamerada. See you. Damn bro.
Bebeğim.
<laughs>
Anne. Bırak.
Yendim ya.
Allah belanı vermesin. Nerede?
Oy geliyor geliyor.
Flash gibi geliyor hemen, nereye gideceğim?
Ay. Aldım. Bu arada ben bir şey gördüm. Onun boynunda anahtar vardı. Yemin ederim.
Vay amına.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Day 3.
Oğlum ne arıştın?
Granny arıyor. Evet arkadaşlar, reklamdan sonra Granny ile biraz konuştuk.
Evet arkadaşlar.
Neden senin kocan bizi yakalıyor falan dedik. Sonra tamam abi dedi. Granny resmen roket takmış kendine, kocasının adı neyse artık. Kocasının adı Mehmet koyalım.
Granny'de Mustafa.
Oğlum o kız.
Piç.
Oradan çıkacak.
Ne burada oğlum, burada merdiven var.
Jojo.
Gel. Direkt buraya geliyor şerefsiz.
Gitar çalak geliyor. O resim ne oğlum?
Allah belanızı vermesin. Bakma bana orospu.
<laughs>
Ananı sikeyim, ben nereye girdim? Allah belanı vermesin senin gibi taktanın ama.
Küfür etme lan şerefsiz. Jojo.
Burada mısın?
Aa, elektrik.
Çökerken sahile.
Sahile. Sahile.
Sağ ananı sikeyim, ne oluyor? Arkamı doğru.
Kapıyı kapat kapıyı.
Şimdi önüme çıkar şimdi.
Oh.
Oo. Bir anlık. Bu ne lan?
Aa.
Helikopter.
Helikopter helikopter.
Gel lan, helikopter bizi almaya gelecek galiba. Şimdilik helikopter mi çağıracağız? Tıklıyorum, olmuyor. Allah'ım.
Aa, nasıl çıkacak?
Bana sabır ver. Şimdi önüme.
Be. <laughs>
Ne sandın, kamera yüzüne atarım. Bu ne lan? Samuray kılıcı.
Arkadaşlar çok değişik şeyler.
Şşş, sesi geliyor, ayak sesi.
Kapıyı kapat. Sesi ne açın şey?
Ekran kendi kendine titriyor. Arkadaşlar sizler için dalayım mı odaya?
Korktum.
Amına sikeyim, Allah'ım bu çocuğu.
Yes, come on, come on. Yeah, yeah.
Hangi şerefsiz açtı lan bu müziği? Allah orada.
Granny, Granny.
Oğlum oradan gölge geçiyor lan. Hangi? Şşş, ayak sesi, ayak sesi full.
O kamera. Sesi niye bu ses?
Gel.
Sıçtık.
Bir üçüncü. Sus.
En sevmediğim sesler geliyor.
Amına siktimin piçi.
Tek.
Oğlum burada kod.
Hoş. Hoş.
Destan sus. Ah bok yedik. Gelme siktir.
Bak anahtar vardı, gördün mü?
Gördüm gördüm. Zaten biliyordum. Day.
Ay artık alıştık dövme döve döve.
4-3 gündür dayak yiyoruz.
4 gündür oğlum. Bir de su canavarı bizi yedi ya.
Su canavarı mıdır? Tuvalet canavarı mıdır? Bok canavarı mıdır?
Bilmiyorum.
Nedir artık?
Aa bak bu sefer kan...
Götünden nefes alıyor artık adam.
Adam kanser çatık.
Adam artık dayanamıyor. Bir de o aşağı gidenin hatta Allah.
Aa, adam çok kötü oldu.
Adam artık yamuk gidiyor ama.
Ses, o ekran ne oğlum? Granny.
Üst kat, üst kat.
Üst kattan çıkıyordu zaten.
Muhi. Ananı sikeyim.
Havaya fırladı bak.
Day 5.
Oğlum akşam olmaya başladı yemin ederim.
Ne oluyor lan? Ananı sikeyim.
Day 5 yani son day. Üst kata çıksam Granny, alt kata insem su canavarı, normal katta kalsam
Helikopter 2 saattir geliyor bu arada.
Bu helikopter değil, uçak uçak. Adam artık böyle yürüyor.
Oğlum, bu arkada İzmir'de o kadar büyük bir bulut var ki.
Baksana. Adam yamuldu İzmir'de?
Uçak gözükmüyor. Bak bak uçak gözükmüyor.
Destan dur ya, altıma sıçıyorum ben burada.
Day 5.
Koyun can derdinde, kasap ne derdinde? Orospu.
Füze takmış götüne.
Baba neresine takmış? Bak füzeyi nereye takmış füze?
Oğlum bitti. Hakkımız bitti.
Bir daha mı oynasın?
Hakkımız bitti oğlum.
Bunu paylaşacağım artık.
Paylaş paylaş.
Oha. Orospu. Yaparsan seni lale devrine ışınlamayanın adı
Çekeceğim? Mama burası sansürlü. Tamam mı?
Gece.
Aa!
Girdiler bana.
<laughs> Arkadaşlar şurayı sansürlesin Muhammet.
Hissettim şu an burada.
Sansürle.
Tamam.
Sansürle oğlum.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Şimdi dur dur.
Video like atmayı-
Şurada gördüğünüz iki moruk beni yakaladılar. Özellikle şu adam kendine bir motor takmıştı.
Vurr yapıyor.
Valla arkasında egzoz eksikti bir tek ara gaz vermemiz için. O da var da neyse. Kötü oynadım yani. Arkadaşlar bunun devamı
Arkadaşlar sonraki bölümde yemin ederim ki belki bitiririz.
Bitiririz. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.